Minişler, güzel kahvaltı, iyi seyirler. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hep beraber çok güzel bir kahvaltı videosu çekmeye karar verdim. Bir de arkadaşlar biliyorsunuz ki iki yüz abone olmamıza çok az kaldı. Ve ben hemen iki yüz abone olmak istiyorum. O yüzden bunu da size özel çekmek istedim. Bu arada iki yüz abone olursak özel bir video çekmeyi düşünüyorum. iki yüz abone olursak işte özel bir tane video çekeceğim. Ama ne çekeceğimi hiçbir fikrim yok. O yüzden yorumlarımız hep kapalı ama açıksa yorumları yazabilirsiniz. Yazarsanız çok çok mutlu olurum. Neyse hadi artık videomuza geçelim. İyi seyirler. Bugün ne güzel bir gün. Bari tabletime bir şeylere bakayım. Hmm. Du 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 du. Aa, bu tarif de ne güzelmiş böyle. Aa, sosis ve patates. Hmm, canım çok istedi. Acaba anneme söylesem mi? Bana yapsan mı? Hmm, çok güzel gözüküyor. Ablacığım neye bakıyorsun? Hiç kardeşim öyle şeylere bakıyorum. He, patates ve sosise bakıyorsun. Hmm, canım istedi. Acaba annemize söylesek bize yapar mı? Yapar canım, neden yapmasın? Acaba söylesek mi? Çok güzel olur. Hmm. Üf, komşunun da bebek, bebek sesi geliyor. Neyse. Ay. Herhalde uyutmaya çalışıyor. Bence de <laughs> öyledir. İkide bir de ses çıkarıyorlar ama neyse. Hmm. Anneme söylesek acaba yapsa mı? <coughs> Ay. Abla herhalde sen grip olmuşsun. Bu ne ikide bir hapşırıyorsun. Öf neyse. Boş ver sen. Öf abla. Benim, benim gene oyun hamurum kurudu. Öf kardeşim sen de yirmi dört saat boyunca oyun hamurunla oynuyorsun. Tabii kurur. Ama ne yapayım, oyun hamurumla oynamayı çok seviyorum ben de. Neye bakıyorsunuz bari, ben de bakayım. Ha, patates tarifi mi? Patates ve sosis mi? Hmm, çok güzel gözüküyor. Acaba annemize söylesek mi? Hmm, sizi duydum. Patateslere mi bakıyorsunuz? Ne güzel bir tarif bu. Annemize söyleyelim mi acaba? Bence söylesek hiçbir şey demez. Söyleyelim mi? Olur. Anne.
Kızlar neden beni hemen çağırdınız öyle acele? Anne çok güzel bir yemek tarifi bulduk. Patates ve sosis tarifi. Çocuklar ben size yumurta yapacaktım. Anne yiyeyim. Zaten bütün bütün günümüz kahvaltımız patates yumurtayla geçiyor, yeter ya. Yani annem bir kere de sağlıksız yesek ne olacak? Dünya mı patlayacak? Allah Allah. Öf, tamam hadi yapalım. Bakayım neymiş bu tarif. Hmm. Patates ve sosis bir de yağ lazım. Çok kolaymış. Ee, tamam yapalım o zaman. E, o zaman siz bana mutfaktan eşyaları çıkarın, ben de size yapayım. Tamam, bazı kişiler de çıksın anne, çok kalabalık olduk. Bence de çocuklar. Ee, siz ikiniz sen çık. Pati. Ben çıkıyorum anne. Ay. Neyse o zaman hadi başlayalım. Evet çocuklar. İlki bize tavaları çıkaracağız. Tavayı çıkaralım. Tavaya koyalım. Heh. Tamam. Şimdi çocuklar sosis ve patatesleri kim çıkaracak? Neyse ki de çocuklar yeni markete gitmiştik. Onlar eşyaları çıkarın da koyalım bari o şeyleri. Buzdolabının hemen yanında. Ay ben çıkarırım. Ay, yavaş ol kardeşim, beni düşürdün. <laughs> Getirdim. Ay. Hadi yapalım. Tamam o zaman artık tarife başlayabiliriz. İlki bence patates e, sosisleri kızartalım. Ay sosis gitti. Gel buraya sosis. Yağımızı da dökelim. Tamam artık basalım düğmeye. Anne oldu, ben bari tabakları çıkarayım. Oy tabak gitti. Heh. Hemen şimdi patatesleri buraya koyalım artık. Yerleştirebiliriz. Patates, sosisleri. Ay patates diyorum ya. Neyse sosisleri artık koyabiliriz. Hmm. Şimdi geldi patatesleri. Bunları da koyalım yanlarına. Ay patatesleri düşürdüm yine sakarım.
Hı. Ya. Bu patates bunun içine girdi. Çocuklar şu bilgisayarı çekelim. Alın bakalım istediğiniz şey. Buydu herhalde. Ay ne güzel gözüküyor. Hmm, mis gibi de kokuyor. Neyse şuradan ketçap ve mayonezleri de çıkarıyorum. Ketçap ve mayonez. Artık güzelce ne yiyebilirsiniz. Ben kardeşi çağırayım. Kap Ay Pati. Pati gel oğlum. Efendim hani. <gasps> Ne güzel buralar. Hı hı, yaptık. Anne benim hamurum taş gibi oyun hamuru. Yapın şunu. Tezgaha koyuyorum. Tamam oğlum yaparız. E, ablan şimdi yapsın. Tamam. Ben de yapayım elimi yıkayayım. Ben de buraya oturayım masaya. Masaya oturman yasaktı ama neyse. Al yumuşacık yaptım hamurunu. Ay. Bugün çok sakarım ya. Şunları koyalım. Durun çocuklar yemeyin. Ha bu arada sosisler üçümüz için üç tane sosis var, yapacak bir şey yok. O zaman bana ne sosis kaldı? Yapacak bir şey yok oğlum. Sana sosis kalmadı. Sen de patates yersin. Uf, hadi tamam o zaman. Hmm, hadi artık başlayabilirsin çocuklar. Ben içeriye gidiyorum. Ben çok yiyelim bari şu patatesleri. Abla yaptığını beğendin mi? Ya bütün patatesleri yere döktün. Ops. Çocuklar ne oldu? Daha yeni gitmiştim içeriye. Ay. Yine hapşıracağım. Ay. <coughs> Kızım ne yaptın? Annem ablam bütün patatesleri yere döktü. Aferin abla. Çok akıllısın gerçekten. Şimdi madem patatesleri her şeyi döktüm, şimdi kardeşlerini yeni baştan yapmanın zamanı geldi. Ya ama anne bana ne? Hadi kızım beni sinirlerimi çıkarma. Uf, uf. Kızım anne uflanmaz. Patatesleri yaptıktan birkaç saat sonra. Hmm, sıcak sıcak patates yiyeceğiz. Ay. Alın, mutlu oldunuz mu? Yiyin. Kızım istiyorsan sen de yiyebilirsin. Ben tokum, ben içeriye gideceğim. Hı. Kızım senin suçun. O zaman sen de düzgün insan gibi yeseydin. Neyse çocuklar. Hadi bakalım siz güzelce kahvaltınızı yapın.
Çocuklar gittiler. Heh. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Seviyoruz. Hoşçakalın, mutlu kalın. Bay bay. Burada patatesleri göstereyim. Ay. Böyle patatesler. Oyun hamurundan yaptım. Bir de sosis. Hmm. Böyle. Evet arkadaşlar, görüşürüz.